Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Microsoft Office uygulamaları nasıl ücretsiz bir şekilde kullanılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar tarayıcımıza geliyoruz. Buraya Microsoft Office Online. Ben sitenin linkini hemen açıklamada veririm her videoda yaptığım gibi. Buradan arkadaşlar ücretsiz kaydolun diyeceksiniz. Gmail yazacaksınız. Ondan sonra şifrenizi, bir de telefon numarası da istiyordu galiba. Ben oturumum olduğu için oturum aç diyorum. Geldi arkadaşlar. Mesela bir PowerPoint'e girelim. Şuradan yeni boş sunum. Açalım bir tane. Başlık mesela. Furkan olsun. Deveci. Sonra arkadaşlar sol üstte dosya var. İşimizi bitirdik, indireceğiz. Sol üstte dosya var. Oradan arkadaşlar farklı kaydet diyoruz. Buradan bak kopyasını indireceksiniz. İsterseniz PDF olarak da indirebilirsiniz. Ben ikisini de göstereyim hatta. PDF aynen. Kaydet. Geldi. Gördüğünüz gibi şu masa üstümüze geldi. Şuradan açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde yani basit bir şey. Video eğer işinize yaradıysa like atabilirsiniz. Bu benim için iyi bir şey yani. İstediğiniz farklı bir video önerisi falan varsa çekmemi istediğiniz yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi görüşürüz. İyi günler.